Sihirin devri başlıyor olabilir.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşımla beraber bot lane'de Mel ve Ashe oynuyoruz. Hem Mel'i de denemiş oluruz böylece. Almıştım. Oynamak istiyordum. İyi denk geldi.
Yalan tohumları saf kalplerde umut yeşertir. Ama unutma, ne ekersen onu biçersin.
Evet, support al item almayı unuttum. Mükemmel.
Sadece hak edenlere güven. Artık onun onayına ihtiyaç duymuyorum.
<coughs> Kanka
Geldim.
geldin mi? Birader support item almayı unuttum ya.
Gerekli
Onun için para alamazsın oğlum.
Ku- kuvvet kitabı almadım yanlışlıkla. Biraz sıkıntı olacak da item biter bitmez gider alırım ya. Nerede o? Şu. dört yüz gold.
Direkt git adama.
Öyle yapacağım ya. Çok sıkıntı olmaz herhalde.
arzular istismar edilebilir.
Büyük kaçan milyonlara bak bacını sikeyim.
Burada olmam bile içinize korku.
Oo. Oğlum Kai'Sa'nın kostümü ne güzelmiş lan.
Ha, Lagün ejderi değil mi?
He, bayağı iyi. Lagün mü? Yok. Semavi pullu Kai'Sa. Renk paketi var herhalde.
Oo.
Paçaları hiç güzel değil ama olsun. <laughs> Paçalarını beğenmedim.
Sabit olan tek şey değil.
dört yüz gold acil lazım kanka. Sen slowladıktan sonra aslında oynasam daha iyi olur.
Savaş sadece bitmiyor.
Senin slow'undan sonra. Yaklaşmıyor hiç. <laughs> Herkes vuruyor. İkimiz de olduğumuz yerde kaldık.
Affetmek her zaman
Güzel.
Çok
Arabayı aldım.
Hazırlıksız gibisin.
elli gold sonra gideceğim. Yağdırıyorum skill'leri Çavo'ya. Base atacağım için. Acaba W'süne Rakan'ın W atınca ne oluyor?
Konseydeyken işler çok zor.
Kaldırınca o kalkıyor havaya bence.
İnşallah öyledir. Base atacağım diye bütün manayı harcadım kanka. Sen lane'de rahat edersin. Hem tek başına da X P alırsın. İyi olur senin için de. Tamam. Güzel, ben gidiyorum.
Merhamet beni zayıf kılmıyor.
Ha, tamam.
Rahat edersin. Ölme, başka bir şey istemiyorum kanka. Şuraya da dikkat et.
Noxus'ta büyüdüm, Piltover'da şekillendim ve sihirle kendimi buldum. Sakarım. Çoğu insan benden şüphe duyuyor.
Güzel, Cassiopeia iki kill almış. Teemo ölmüş. Malphite'a. Ama C S döndü. Arkadaşlar bu arada Kick'te yayındayız. Yayın kalanım, kanalımın adı da Enzo otuz beş sıfır yedi büyük harflerle.
Dövmeden başka neler saklıyorum?
Takip edebilirsiniz. Yayınlara gelebilirsiniz. Şifam var. Üf. Kanka.
Amına koyayım.
Normal.
Da
O, o hasarı ben de hesaplayamıyorum ama öleceğini biliyordum.
bir parçam.
Bir kere oynadım çünkü. Hasarına alıştım biraz da olsa. Dengesiz çar ya. Gerçekten dengesiz. Gördün.
Ha, kimdir?
Sihir parmaklarıma
Kindred güçlü çar. Master'ya karşı değil ama galiba. Tamam. Sen base'e git. Base'e git direkt ya. Bir Kled vakası daha mı?
elde ettiğim her şeyi aslında olmuyor.
Temiz. Şimdi base'e git reis. Rakan da base attı.
İstikrar sakinlik gerektirir.
Her büyük girişimin riski vardır. Uyum sağlamak için benliğinizi saklayın.
Manamaz. Skill'leri doğru kullanmak lazım az öyle.
Mükemmel. Benden kaçamaz.
W çok mana istiyor ya. seksen mana mı? seksen mana. yüz manadan seksen manayı düşürmüşler.
W'yu tam atman lazım.
Of. Temiz.
Karagül yaptıklarının hesabını verecek.
Ultim var Yiğit. Of çok vuruyor ya. Abi. Ölmeyeydin iyiydi.
Nihayet aileme döndüm. Acaba sırada nasıl bir sınav var?
Öldü. O da öldü. Salak lan bunlar. <laughs> Enayiler ya.
Sigara almam. Bekle dur.
Duruma uyum sağlayacağım ve hata yapmayacağım.
Uf, dört bir olduk birader. Çok iyi ilerledik ya. Gold'da. Dizaynı falan güzel ya karakterin.
En iyi yalanlar gerçeğin yanlış olanlardır.
Kostümü nasıl acaba? Belki alırım kostümünü. Kaç R P ona da bakmadım da. Geldin.
Geldim.
Sen al hepsini, ben arabaya saklayacağım.
Etrafını incele ve her
Beni işaretledi orası çocuğu.
Kindred mi?
Ha. Donduruyorum burada.
harekete geçmezsen pişmanlık yakanı bırakmaz.
Benim biraz içimde oyna da W atarsa öyle bir şey olmuyormuş kanka. Denemiş olduk bu arada. Yavaş oyna. Oo.
Ah!
Neyse. İyi, iyi, iyi.
Master Yi geldi.
Yalanları görebiliyorum.
Ulti atmayı düşünmüyordum da bariyer basınca mecbur.
Aynen.
Plate.
Liderlik sürekli ve hızla öğrenmeyi gerektirir.
Sana da hazırlıyorum bir tane plate. Potları bastım, base atmayacağım.
Çok iyi.
Orada yanımda olmalıydınız.
Bir ananın amına koyarım şimdi çık oyundan ya.
Ult. Lifesteal'im var ya. C S al.
İyi bir general doğru kararı verebilmeli.
Şu rakamı tut rakamı amına koyayım. Boros bu çocuğun değil. Onun götünden sikenin ne olduğunu anlasın amına koyayım.
Tam isabet.
Animasyon iptalini gördün mü?
Yok.
Sadece
Onun yaptı oğlum, benim değil.
Güzel damage. Ultim var.
Çok iyi.
Flash'ı boşuna gitti.
Evet. Devam.
Sana atlar mı acaba?
Atlama.
artık onun onayına ihtiyaç duymuyorum.
Tertemiz. Öldün mü? Güzel. Kai'Sa'nın W'suna dikkat et. Minyonun arkasında dur. Yiğit.
Daha şimdi dedik.
Allah aşkına Yiğit.
Şimdi dedik. Oğlum ne ara doğdu geldi orospunun oğlu ya.
E, e, söylediğimde yapacaktın kanka.
Oğlum daha kelimen bitmedi. Lafım bitmedi amına koyayım.
Kelimem mi?
Lafım bitmeden oldu amına koyayım.
Keşke vursaymışım Kedir'de. Hmm, bu neymiş lan? Banshee.
Yıldırım asası iyidir.
Hala hissedebilirim. Acaba dövmeler?
Yıldırım asası mı maske mi ya?
Maske bence. Hem canın da olur.
Canlık bir muhabbet yok da yıldırım asasını şeyde göstermiyor ama iyi gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Sabit olan tek şey değişim.
<clears throat> Bence yıldırım asası gayet okey ya. Helal. Totemliyorum ben buraları.
Savaş sadece son çare olmalı.
Ne yaptı o? Flash mı attı?
Hmm.
Affetmek.
Tilt oldu herhalde. Kayısı. Kayısı'ya tek atabilir miyim acaba? Oh, burada Kindred var. Üf. Adamı sildim sildim.
Gelecek sana.
Master Yi'nin zamanlaması mükemmel ya. Kulesi teklenmiş hayvan gibi. Ulan. Pasifte gözüktü adam. Master Yi istiyor oraya. Kanka kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Mis. O da sende. Mis. Forgot'ten.
Motor oldu kanka.
İkisi birbirine tilt oldu ya.
Hayır, ben liderlik etmek için doğdum.
Çok güçlendim şu an.
Aynen. Bir ayakkabı bitirirsin. Kraken'e mi gideceksin? Neye gideceksin?
Ayakkabıdan item.
Ayakkabıyı bitir kanka. Eş oynuyorsun ya. Ayakkabıyı bitir. Ayakkabı çok önemli.
Hayır, ayakkabıdan başka da item alabiliyorum.
Motordayken işler çok daha kolay.
Ha biliyorum ayakkabıdan başka item alacağım. Oo. Dodge Mechanics'e.
Tabii. Nasıl iyi oldu lan bu ikili?
İyi iyi.
Q ben W sen Q ben W.
Merhamet insanı zayıf kılmıyor. Neden hızlı haber oldu?
bir ve bir de alırım Kayseri'yi herhalde.
Güzel kuleyi de açtık.
Dövmelerim başka neler saklıyor acaba?
Ultisi aslında alırsın ya. Ultini güzel tutturursan alırsın. Ben de geliyorum bu arada ona. Buradan geliyorum. Nerede? Aa öldü.
Ne yaptı be? Aa.
Da
Sana bırakmaya çalışacağım. Tamam. Oo, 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 Rakan da geldi.
Üf üf.
Kesebilir miyim acaba Kled'i?
Kaç. Yo onun şeyi var ya. Bir çatların geldi mi? Ah Q'yu bekleseydin keşke.
sihir parmaklarımın ucunda.
Hadi lan. Hadi lan.
Çok güzel attı ya.
Düz vuruş. Tamam. Kalkanı Q'su Q'su var ya onun.
Denemez herhalde ya. Ayakkabıyı bitireceğim burada.
Farz et ki başka hiç yaşamadık.
İntikam biçare bir uğraş.
<laughs>
Kaptırmayacağım.
Ato bine gider mi ya? Oğlum bu adam bir yedi, bu bir yedi. Abi buradan oyunu kazanmamız lazım ya.
Abi çıkalım şu Gold'dan ya.
Ki Cassiopeia'nın durumu da çok iyi. Aynen Gold'dan çıkmamız lazım.
Ailem bir kere beni terk etti.
Acil.
Ama yine de onları...
Yayına adam geldi. Rankı sordu. Gold dedim, adam telefonu <laughs> duvara fırlattı herhalde amına koyayım. <laughs> Bir anda kayboldu herif.
En garip elo biliyor
Böyle bulutların içinde kayboldu adam. Challenger olsak izlenirdik.
Her şeyi hak ettim.
Değil mi?
Artık bundan eminim.
musun? Zaten.
Bu neymiş?
Ananı siktim çocuğu.
Of, ulti atmama gerek kalmadı. Rakan'la Kai'Sa geliyor kanka.
Alırız gel.
Kai'Sa skill tutmadı ya. Kai'Sa skill tutmadı kanka. Of.
İki.
Skill'ler Kai'Sa'ya tutmadı.
Aynen.
Tutsaydı teklerdim direkt onu kanka.
İyi.
Rakan sıkıntı ya. İkimize çok sıkıntı yani. Bir de ben de uzakçıyım ya. Rakan çok güzel pik yani bizim karşımıza.
Ama kanka iki ve iki karşımıza duramazlar yani.
Yok duramazlar kanka. Kötü yakalandık.
Evet. Bir de benim ultim yok.
Senin pozisyonun çok kötüydü aynen.
Cooldown'lar falan.
Her büyük girişimin riski var.
Ultin var mı senin? Var, tamam.
Geldi.
Ultini benim stun'a beklet kanka.
Tamam.
Bir de benim W de hiçbir işe yaramıyor adamlara karşı.
Uyum sağlamak için ben
Geldim. Geldim. Çok iyi. Devam et vurmaya. Vurmaya devam et. Of.
Bu ne oğlum? Ölmüyor amına kodukları.
Evet harbiden ölmüyorlar. Demir soleri var ya. Onu basınca çok sağlam shield aldılar. Aslında yılan dişi falan çıkabilirsin ha. Belki ben de shield kırma falan çıkabilirim.
Yaptıklarının hesabını verecek.
Bakalım.
Emin değilim yani.
İşaretledi. İşaretledi geliyorlar.
Çıkalım mı?
Yo yo yo. Kal amına koyayım.
Minyon.
Tamam kule vuruşuna yollayayım.
De, bir, bir denedim ne olacak diye. Kindred. Direkt buraya atlayacak, stun'ı koyacağım beynine kanka. Lan. Abi o ne?
Abi. Sen ne ne yapıyorsun abi? Gelsene buraya amına koyayım.
Kim, ben mi?
Aynen.
Kanka kaçmak için yaptım ya.
En iyi yalanlar gerçeğe bulanmış olanlardır.
Dönsen alırdık. Neyse alma.
Ultimi Kindred Ultimi Kindred'a atmıştım kanka. Ulti bastı o da. Ultim olsaydı seninle oynardım orada. Rakan güzel oynuyor ya.
İncele ve her olasılığı düşün.
Kısmadık mı bunu? Ah öl. Hadi artık. W açsam ne olur acaba?
He?
Ah W açınca şey nötrlendi lan. Başka yöne döndü. O W ile mi alakalı acaba, başka bir şey mi?
Harekete geçmezsen pişmanlık yaşamazsın.
Yamuldu. Master Yi de nasıl kaldı lan? Master Yi vurdu mu la ona? Yeni bir tür.
Yalanları görebiliyorum.
Ben base atıyorum, item bitti.
Hem de zihni dinlendirmeden strateji olmaz.
Gölge Alev sonra Rabadon. Rabadon'u aldığımda herhalde ko- kime combo yaparsam yapayım tek yer ya herhalde.
İnsanlar kazanmaya çalışır.
Karşıda bir Kled hariç.
Ama bunun bana neye mal
Aynen.
Gölge Alev artı Rabadon yapınca herkese tek atarım diye düşünüyorum. Geldim. O ne?
Şey aldı. İtem aldı ya. İtem bastı onu.
Ha, Rakan mı?
Liderlik
Aynen.
Hmm.
sürekli ve hızla öğren.
Gördün değil mi?
Bil- bi- bili- biliyorum item'ı.
Piç iyi oynuyor.
Güzel on numara support item bu arada, bebek gibi. Çok ef çok efsane bir item. Malphite'ın beynine oturdu.
Orospu çocukları. Uh.
Of!
Al lan al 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 al. Vur sen de. Uh.
Üf, özellikle beklettim ultiyi.
Çok iyiydi ya.
Master Yi ile oynayalım.
Son gördüğüm şey... İyi bir lider doğru kararı verebilmeli.
İyi bir lider doğru kararı verebilmelidir. Galiba ben az önce onu yaptım.
Ben doğru bir karar verdim.
Evet, doğru karar verdim bence.
Sadece güzel.
Şifa duruyor.
Sözlerinle beni kandıramazsın.
Bana da kalır mı acaba?
Müzakerelerin nereye varacağı belli olmuyor.
Master Yi satış koydu galiba. Aynen.
İçimde saklı bir güçle kim bilir kaç kişiyi daha kurtarabilirim.
Geliyor. Geliyor e. Geliyor muydu?
Geldim.
Arkamda olmalısın. Bana güven ver. O ne öyle? Oo, gol attı. Sabri Sarıoğlu.
Biter buradan biter.
Bilmiyorum. Kled ölmüş ama. Güzel oynanılırsa bitebilir dediğin gibi.
Arzular istismar edilebilir.
Sabit olan tek şey değişim.
Uf, ulti çok güzel dodge'ladım burada ben ya.
Yardım var mı?
Abi çok güzel sıkıştık burada ya. Ya satışa koyuyorduk ya. Sattık. Baron da gider.
Kled üstüme yürürken kimsenin umurunda olmamam mükemmeldi yani gerçekten. Kimsenin umurunda değildim. Mastery yapma.
Yo ben duruyordum.
Yapma abi. Abi ben yedi bir beş. Yapma onu Allah için yapma ya.
Of of.
Of of.
Öldü.
Kanka yapma işte ya. Rakan var amına koyayım ya. Aptal mısın sen ya? Abi bu adam gerizekalı ya. Pingliyorum bak, yapma diyorum. Bizle de oynamıyor he.
Ah, sadece ufak bir hata.
Şurada almamız lazım.
Abi tam küfürlük eleman ya. Ha adamın adamların inhibitörü tekrar çıktı.
Demek her zaman ilk.
Yiğit bot kulesi gidiyor Yiğit. A P bu adam. Tek atar mı acaba sana?
Ultisini dodge'layamam şu an.
Ah, konseydeyken işler çok daha kolaydı.
Baron istiyorlar ha Yiğit, gel hemen yukarı çıkalım. Seri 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 seri.
Neş de doğuyor Neş.
İşte Nash işte onu istiyorlar zaten.
Merhamet insanı zayıf kılmıyor.
Bak adam üzerime geliyor bak.
Dövmelerin başka neler saklıyor?
Güzel. Çok iyi be. Tertemiz. Çok iyi. Tamam bitti oyun ya. Oyun biter buradan abi.
Of, güzel G G. Zafer.